Mehmet abi sen benim idolümsün ha.
Mehmet abi hoş geldin. <laughs>
Vallahi benim idolümsün.
Gel. Gel.
Bu çocuk her akşam seni izliyor ha.
Allah esirgesin. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Gel.
Bak bak bak.
Gel gel.
Mehmet abi.
Amca kızım amca.
Mehmet abiye şimdi en büyüğünden bir tane at lazım ya.
Gel kızım amca gel gel.
Mehmet abi arkadaşlar ata bindirmeye getirdik. Çok istekli, çok hevesli. Mehmet abi kırmadık biz de.
Kızım amcamca gel gel.
Mehmet abi seç beğen abi at emrinde hangisini dersen.
Gel.
Mehmet abi.
Gel.
Mehmet abi. Hangi rengi olsun bak orada beyaz var. Kırmızı var. Hangisine bineceksin?
Sen beyazı seven ama ha Mehmet abi.
At at dedin işte ya al sana at.
Tam beyazdan bineyim.
Vallahi karar senin.
Gel.
Ortak sen çekmesen bizi seviniriz ortak. Kardeşimizi çekme olur mu?
Gel gel gel.
Selamünaleyküm.
Bunlar nasıl? Ha bu engel.
Bize en büyüğünden bir at lazım.
Gel bakayım amcan gel.
<laughs> Mehmet abi sen gel. Mehmet abi gel.
Buna mı bineceğim?
Yok yok.
Sen de
Çocuk ne gel.
seni bir yere atalım.
Mehmet abi hangi ata binmek istersin? Mehmet abi beyaz mı kırmızı mı?
Can hangisi istiyorsa olabilir.
Bir bak bakalım Mehmet abi hangisi hoşuna gitti?
Bineyim buna, bineyim buna.
Buna binmek istiyorsun.
Bu iyi mi?
He.
Düşme ama ha.
Lan bu ayak vurur mu acaba ya?
Yok bunlar vurmaz. Bak, evcil biraz sev, biraz sev, alışsın seni tanısın.
İyi bilir mi?
Yok
Acaba ayak vurur mu ya?
Seni tanıyor tanıyor.
yok biraz sev seni tanısın Mehmet abi. Nasılsın de iyi misin biraz sohbet et. Yok Mehmet abi yok. Bir şey yapmaz sev sev Mehmet abi bak sev. Bak sev cici güzel sev. Gel sev. Nasılsın iyi misin de.
Korkma korkma.
Biraz sev alışsın sana ha. Sev ha. Biraz sev güzel cici. Cici güzel. <laughs> Dinli. Mehmet abi. Biraz sev Mehmet abi sev. Hı, bak alıştı sana gördün mü? Şimdi at diyor ki bana mı binecek? Kafasını çevirdi vallahi. Sev Mehmet abi ha. Güzel. Beğendin mi Mehmet abi? Hadi ya Allah Mehmet abi.
Dur şimdi değil, şimdi değil.
Şimdi <laughs> beyaz da güzel ama Mehmet abi bak.
Adam gelsin şimdi değil.
Ama sen konuşmuyorsun hiç atla.
Nasılsın az kardeş? Az kardeş nasılsın?
<laughs>
Abi bu böyle ayak vurur mu ayağıyla?
Yok yok vurmaz. Tutacak zaten arkadaş seni.
Ya öyle değil. Böyle ayağını bana vurur mu?
Vurmaz vurmaz.
Vurmaz vurmaz.
İyi bilir mi?
Vurmaz ya bak.
Ha.
Baba buradan bak. Buralar sizin mi abi buralar?
Abi buralar da bizim.
Mehmet abi.
Tam duy.
Hadi ya Allah. Biraz at alışsın. Ama sen hiç atla sohbet etmiyorsun.
Morali bozuk.
Al kimin?
Gülmüyor, gülmüyor.
Akşamdan kalma akşamdan. <laughs>
Gülmüyor niye? Bak.
<laughs>
Canı sıkkın canı.
Canı sıkılmış biraz güldür
Canı sıkkın.
İşte canı sıkı.
abi. Biraz güldür abi.
Biraz sohbet et, konuş biraz.
Sor bakalım ne oldu? Akşam beşik mi salladın da?
Biraz sohbet et abi.
Acaba aç mı?
Yok tok tok.
Yo acı olmaz.
Sen bana
Ben sabah 6'da verdim bunlara.
ne verdin? Yemek olarak ne verdin?
Arpa verdim, saman verdim.
Arpa saman başka yok.
Yok.
Bu arpayla saman başka yok.
Sen ne istiyorsun?
Tabii.
Muz falan mı versin yani? Et falan mı versin? At et yemez ama.
At.
Et muz yemez, et yemez.
Yoksa Mehmet abi bilmez yoksa.
Yok et yemez.
Aç bilmez. Tok olacak illa.
Bunun üstüne mi çıkacağım ben bilmek için?
Yok merdivene.
Tamam gel hadi gel.
Tamam hava soğudu mu ya?
Hiç öyle.
Kızım gel.
Allah.
Bak sevdi sevdi. Kızım korkma korkma. Amca. Amca amca.
Gel.
Önüne çek lan.
Merdivene geç.
Mehmet abi.
Amca amca gel.
Merdivende bir şarkı söylesin mi önce? Mehmet abi önüne bak, önüne bak.
Gel.
Buyur Mehmet abi. Geç merdivene çık.
Estağfurullah. Mehmet abi yavaş ama. <laughs> Esat abi orada dur da düşmesin abi sen.
Yok yok.
Abi düşmesin.
Çok yüksek ya.
Yok yok çık Mehmet abi.
Sen tutacaksın değil mi giderken?
Tamam sen tutacağım.
At taşır mı?
Çık sen de. Taşı taşı ya.
Heh, tutuyorum ben seni, tutuyorum. Bin sen.
Çık Mehmet abi.
Esnaf sen böyle gitsin sen.
Bin sen.
Hadi Mehmet abi.
Atı daha sallama.
Sen de atı sallama öyle çık.
<laughs> Sallama sallama.
Mehmet abi.
Hadi.
Çok yüksek ya.
Bir hadi Mehmet abi.
Hadi biraz daha.
Sağ ayağını at, sağ ayağını.
At ayağını kaldır.
Sağ ayağını at.
Kaldır atını. Atı kaldır. <laughs> Tamam.
Al diğer ayağını at buraya.
Ayağını kaldır.
Ayağını kaldır Mehmet abi.
Hadi Mehmet abi hadi. Hadi hoppa hadi.
Oo hepsi bu ya.
Kaldır. Abi bir yardımcı olabilir misin ayağını kaldırması için?
Esat ayağını al. Esat ayağını al.
Kalır kalır.
<laughs> Vay Mehmet abi.
Hadi diğer ayağını ha.
Şu, heh.
Heh.
Ata yazık lan.
Hadi Mehmet abi.
Heh, şimdi ipinden tut Mehmet abi.
Hadi.
<laughs>
Kendin destek ver.
Şuraya koy ayağını. Koy ayağını.
Ver içe ver bir şeye.
Hadi yukarı kaldır ayağını.
Ayağını kaldır. Kaldır ayağını.
Mehmet abi ayağını bak orada koyma yerler var. Ayağını oraya koy abi.
Kaldır.
Kaldır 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 kaldır.
Yukarı kaldır.
Mehmet abi ayağını şuraya koy. Mehmet abi şuraya koy ayağını. Şuraya koy.
He.
Dur yavaş dur.
Yılların atçısı ya. Bak böyle oldu da.
Şeye ver şeye.
Mehmet abi bana bak. İkisini eşit şekilde bas.
Dur. Dur.
Tamam Mehmet abi.
Tamam korkma korkma tamam.
Biraz sağ taraflı bassana abi. Tek taraflı bastın ha.
Dur dur. Dur korkma tamam korkma.
Heh.
Kırbacı getirin. Mehmet abi kırbacı verin mi?
Allah'ını severim ben.
Oo Mehmet abi. Sen neymişsin be?
Mehmet abi. Diğer ayağını bu tarafa bas.
Mehmet abi yavaş.
Dur korkma korkma.
Esnaf abi yanında dursana Esnaf sen.
Dur dur ha.
Heh.
Mehmet abi der de der Mehmet abi.
Tamam ben bu taraftan.
Fazla da bizi koşturma. <laughs>
Bu arada çukur var ha. Abi çukur var orada.
Korkma önemli değil.
Çukur var ha. Yavaş.
Sen önüne bak. Bırak şimdi onu, önüne bak sen.
Mehmet abi nasıl, eğlenceli mi?
Güzel güzel.
Birazdan alışır ya yavaş yavaş.
Mehmet abi bununla dükkana gidelim mi? Mehmet abi bununla çarşıya gidelim mi? Bir tane sen bir tane ben alayım. <laughs> Ama Mehmet abi sen hiç sohbet etmiyorsun atla, hiç konuşmuyorsun.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Can sıkı.
Kimin canı sıkıldı?
Atın can sıkılmaz.
Nereden anladın?
He?
Nereden anladın?
Ya aç aç acıkmış.
Yok yok, bu yemini falan veriyorlar.
Ya bunlar altıda kalın lan dayı.
Nasıl gidiyor hayat? Bir konuş, sohbet et.
Mehmet abi nasıl, memnun musun hayatından?
Hey.
Hoşuma gitti.
Vallahi o.
Sevdin ha?
Çok istedi, ata binelim ata binelim dedi.
Evet.
Ha, geldik en sonunda.
Hayaller gerçek işte hayaller.
Yenge pehlivan görsün, izlesin de yenge pehlivan gör.
Evet.
De.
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 Hızlandıralım mı biraz?
Mehmet abi biraz hızlandıralım mı? Yeter istersen ha.
Yoruldun mu? He?
Bir tur da ben bineyim yeter istersen. Gel Mehmet abi.
Bana binecek misin sen?
Bir tur da ben bineyim abi.
Bana binecek misin?
Vallahi bineceğim.
Binecek misin?
Dur. Dur merdivene dur merdivene dur.
Bineceğim bineceğim.
Yok abi dur dur.
Dur abi ayarlar onu.
Yavaş yavaş.
Yardım etsen abi, yardım etsene.
Yavaş yavaş yavaş. Abi sen iyi misin?
Başımıza açıyorsun tamam.
Ben iyiyim iyiyim. Çıkar bu ayağını. Seni burada tutmuşsun abi.
Sen iyi misin? <laughs> Sen ne yapacaksın?
Sanki adam bindi hatta. <laughs>
Sen iyi misin diyor.
Böyle ama yoruldu ha.
Abi de tabii kolay değil. Heh.
Ha?
Kaç kilosun Mehmet abi?
110, 130, 130.
Mehmet abi helal olsun. Bir de koştursana abi, sen bir şey yapsana. Bak Mehmet abi at nasıl bindi. O nasıl coştu lan öyle? Görüyor musun? Biz öyle yapamıyoruz işte.
İnternet niye var? Birkaç defa binsen atımı yeni öğrensen sen de
Bak bak vallahi.
Değil mi abi? Bak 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 bak.
Mehmet abim bile koşturuyor.
Bak ata nasıl binilmiş gör Mehmet abi.
Ha ya. Ha maşallah. Ya. Maşallah maşallah.
Gel Mehmet abi biraz güvercinlere bakalım.
Mehmet abi hadi gel.
Hadi bir tur daha senin için Mehmet abi.
Yok mu yok? Bakacağım, kapatayım mı?
Nasıldı Mehmet abi?
Mehmet abi efendim?
Sağ iyi vallahi hoşuma gitti.
Beğendin mi Mehmet abi?
Beğendim. Allah'ım ya ben seni var ya seni Allah'ım esirgesin.
Öğrenmiş miyim Mehmet abi? Allah razı olsun.
Sen
Nasıl ata binilmiş gör Mehmet abi.
şu an güzel. Sen
Erzurum çocuğuyuz Mehmet abi.
He Allah'ına kurban.
ama ben seni tebrik ettim. Tebrik ettim valla. Ben sana var bravo helal olsun. Ben seni tebrik ettim. Sen yıllardan beri tecrübelisin.
15 yıldır.
Ha ya ya.
15 yıldır atın
İşte
Ya.
içindeyim ben.
ben bilmediğim için bu kadar yapabildim. Bilmem mi?
Yo, yine iyiydin Mehmet abi, yine iyiydin.
Ama güzeldin, sen de güzeldin Mehmet abi. Bir acemi için daha güzeldin yani.
İyi.
Helal olsun.
İyi tabii.
Gel kuşlara bakmak ister misin Mehmet abi?
Bakayım ben bakayım.
Heh, kuşlarımız da var Mehmet
Bak bir sürü güvercin var.
Bakayım ben.
Bey.
Güzel güzel güzel.
Nasıl ata binmek zevkli miydi Mehmet abi?
Abi bu gagah taklacı mı?
O ne Ahmet Bey?
Kime sor kim? Ahmet Bey'e sordu kime? Ahmet Bey kim?
Ahmet Bey bak abi.
Ahmet Bey bu taklacı mı bu?
Taklacı var, kahkah var, tahtacı
Gagah.
Cins var.
var, türlü var.
Cins.
Bak anlarsan gel bak.
Geç bir bak bak.
Ben besledim ben.
Eski kuşlardan ya.
Bakın. Besledim bakın.
Anlarsın sen bak bakayım hangisi.
Gel istersen.
Bak o beyaz kuyruklu var ya Mehmet abi. 10 numara bir kuş.
Allah Allah. Mehmet abi şimdi taklacı hangisi, gahki hangisi göster bakayım bir.
Hangi beyaz dedin abi?
Şimdi beyaz var ya. Arkaya kaçtı. Çok güzel bir kuş. Ayağında bak şey var ya.
Mehmet abi yakalama yakalama. Dur Mehmet abi bırak. Mehmet abi elleme. Mehmet abi.
Kanatlarından tut Mehmet abi. Yok yok yok. Şöyle tut. Şöyle şöyle tut Mehmet abi. Şöyle. Tamam.
Gel. Uçurmak istiyor musun? Bir uçur istersen.
Abi kaçmaz mı?
Yok kaçmaz kaçmaz.
Kaçmaz kaçmaz gelir.
Kaçmaz mı?
At abi.
Kaçmaz mı?
Kaçmaz.
Kaçmaz mı?
Keşke bir tane böyle takla atan kuş olsa izlesek güzel olurdu abi.
Kaçmaz.
Abi.
Var mı öyle bir Ahmet abi öyle kuşun?
Ahmet abi kaçmaz mı?
At bakalım Mehmet abi. Kaçmaz at abi.
Kaçmaz mı?
Kaçmaz abi.
Ha bak hadi.
Haydi baba.
Hadi hop.
O bir hayvanın bütün tüylerini koparttın Mehmet abi be.
Ben adamı yoldum be. Soydun yerlerini bak.
Nasıl bir kuş yakalamaktır Mehmet abi? Nasıl bir kuş tutmaktır? Daha hayvan bir sene kendine gelemez. Mehmet abi daha kuş yakalama. Dur abi şimdi ayarlayacak.
Mehmet abi hepsini uçurak ne yapar?
Vallahi abi bu güzel olur video için. Mehmet abi gel. Mehmet abi gel. Gel Mehmet abi. Of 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 Mehmet abi gördün mü? Bak bak bak.
Bak bak.
Mehmet abi şu kargıyı al eline. Mehmet abi kargıyı al. Mehmet abi kargıyı al uçur.
Salla onu salla. Yaklaş.
Salla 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 salla.
Salla Mehmet abi.
Yaklaşınca olmaz.
Salla.
Salla Mehmet abi. Islık çal, ıslık çal Mehmet abi. Eski kuşçulardan ya.
Çandır ne çandır?
Çandır yok. Ne çandır ya?
Aa yok Allah Allah.
Yok burada çandır olmaz.
Ahmet abi çandırıyor mu Ahmet abi?
Yok çandır yok.
Çandırıyor mu çandır?
Yok yok çandır yok.
Ha niye?
Niye ya?
Mehmet abi bana doğru dön Mehmet abi. Salla salla Mehmet abi. Bak Esat nasıl anlıyor kuşlar. <laughs> Mehmet abi salla, geldi geldi Mehmet abi salla. Salla Mehmet abi.
Ha geldi geldi.
Tamam bırak insinler, bırak insinler, bırak insinler, bırak insinler.
Gel gel gel.
Mehmet abi bırak insinler.
Parlak çek, parlak çek Mehmet abi, parlak çek.
Mehmet abi bırak insinler Mehmet abi. <laughs> Neyle bunlar? Mehmet abi. <laughs> Bırak insinler. Mehmet abi bırak insinler.
Mehmet abi parlak çek parlak. Parlak çek insin parlak çek.
Mehmet abi bırak insinler Mehmet abi.
İndir onu indir bırak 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 bırak.
Mehmet abi bırak insinler, bırak Mehmet abi. Mehmet abi.
Tamam.
Mehmet abi bırak insinler, yazık yoruldular.
Evet.
Ha, bırak öyle kalsın. Çağır, çağır kuşları çağır, çağır.
Şu arazideki atlarla da çekiyor.
Öyle mi abi?
Yo, yan var ya yan tarafa geçin.
Geçelim abi o tarafa da.
Yani
Vallahi hoş olur. Teşekkür ederim. Gel Mehmet abi. Bak yan tarafta da at varmış Mehmet abi. Sağ ol. Mehmet abi gel.
Ne?
Geç Mehmet abi geç.
Ya bu benim zaten gitmez yani. Çeviri değil de.
Mehmet abi hoş beş eti ya. Şu güzelmiş ya şu at.
Ortadaki mi?
He abi.
Buradaki safkan Arap durur.
He, asil.
Değil mi abi?
Beyaza yaklaşma Mehmet abi.
He?
Çakar.
Niye
Beyaza
Fazla yaklaş.
vurur mu?
yaklaşma. Beyaza yaklaşma.
Niye vurur mu?
Çakar.
Ayağıyla mı vurur?
Ay ay ay.
Ayağıyla vurur. İyi biliyor musun?
Mehmet abi konuşmadan çek abi gel.
Vurur.
Çağırsana Mehmet abi.
İsmini bilmiyorum ki.
Asena, Asena.
Asena.
Asena da gelir. Asena.
Asena. Asena şu ismi. Asena. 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 Asena.
Gel kız beni yorma de gel.
Asena şu ismi. Gel, gel kız gel, gel. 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 Gitti.
Çağır çağır Asena'yı çağır.
Asena.
Del del.
Gel, Asena gel, gel, gel.
Fazla yaklaşma Mehmet abi. Beyaza yaklaşma.
Bir beyaz.
Beyaza yaklaşma.
Vallahi. Niye vurur mu?
Çakar.
Asena del del.
Çakar çakar.
Vurur ayağına.
Vurur ayakla böyle çak.
<laughs> Başka neresiyle uğrayacak Mehmet abi?
Arka mangalda. Abi elektrik alamadılar gittiler.
İyi sevmediler abi.
Vallahi elektrik almadılar.
<laughs>
Kimse kaçmaz.
At demedi bana. Bak. Ya, bu yavaş yavaş yürü niye böyle?
Koşarım.
Lan nereye kadar nereye? Tam nereye koşacak?
Hatay'a kadar gider, Hatay'a kadar gider.
Yok ya. Tam nereye koşsun bu? Nereye koşacak?
Nereye koşturalım?
Tam nereye koşacak? Nereye?
Sen nereye istiyorsan oraya koşar.
Allah Allah.
Abi.
Yürüyorum.
Sen koşabilir misin Mehmet abi onlar gibi?
Koşarım koşarım.
<laughs>
Maşallah.
Koşarım.
At yetişemez ya.
Bu ne tavşan ama tavşan.
Geç Mehmet abi. Oho her şey var ya.
Tavşan.
Tavşan da çok.
He var. Kaç tane var?
Bak bak Mehmet abi gördün mü? Bak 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 gelişe bak.
Bak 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 bak.
Bak buraya kadar gelecekler şimdi Mehmet abi.
Bak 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 selam da veriyor bak.
Ya.
Abi teşekkür ederiz.
Gel.
Teşekkür ederim.
Ama güzel bir şarkı olsun.
Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Niye İstiklal Marşı okur gibi durdun?
Bir dakika bak.
Özür dilerim.
Ben yoksul perişan olabilirdim. Acılar içinde kalabilirdim. Sürüne sürüne ölebilirdim. Allah'ın yarattığı bir kurum işte.
Ağzına sağlık Mehmet abi. Ağzına sağlık.
Yeter mi?
Sağ ol yeter Mehmet abi. Teşekkür ederim.